Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi akvaryum sayımı odamda çoğalttım, büyüttüm. İlk başta bir akvaryumla, sonra ikiye çıkardık. Sonra iki akvaryum daha yaparak 4 akvaryumluk bir hobihane haline geldik. 4 tane tank diyebileceğim büyük boylardaki, işte 2 tane büyük boy, bir tane orta boy ve bir tane de küçük boy bir akvaryuma sahibim. Peki bu akvaryumlarda filtre sistemi, oksijen nasıl vereceğim, ısıtıcıları nasıl ayarlayacağım? Bunları tabii ki kanalımda yavaş yavaş sizlere aktarmayı düşünüyorum. Şimdi bu akvaryumda, yani bu iki büyük akvaryumu sump sistemi ile havalandırabiliyorum. Buradaki akvaryumu hem pipo filtre ile hem de dış filtre ile havalandırabiliyorum. Ancak buradaki büyük akvaryumumuza herhangi bir şekilde havalandırma desteği bulunmuyor. Bunun için hava motoru almaya karar verdim. Aklımdaki hava motoru arkadaşlar, modeli yanlış olmasın, internetten bakabilirsiniz. Resun marka LP10 ya da LP40, hani en hafif, yani bu LP serisinin en hafif versiyonunu almayı düşünüyordum. Bunun miktarı da 4-5 bin lira civarında bir rakama tekabül ediyor. Şimdi düşündüm, 4000 lira bir hava motorunu vermektense benim işimi görebilecek, benim odamdaki akvaryum sayılarını kendi kendine yettirebilecek bir hava motorunu alsam benim cebime çok daha yararlı olacağını düşündüm. Bunun için bir marka, bir model almaya karar verdim. Zaten kapak fotoğrafında bunu görüyorsunuz. Birazdan motorumuzu inceleyeceğiz. Bundan yana bir sıkıntınız olmasın. Öncelikle arkadaşlar, buradaki <clears throat> dış filtre su sızdırma sorunu vardı. Hatta ışığı açayım. Daha güzel gözüksün diye ışıkları kapattım. Bu elemanın su sızdırma problemi vardı arkadaşlar. JBL marka silikon spreyle bir abimin vasıtasıyla, bir tanıdığım vasıtasıyla conta kısmına silikon sprey sıkıldı. Herhangi bir şekilde şu an sızdırma çok şükür yok. Herhangi bir şekilde burada bir problemimiz kalmadı. Çok şu inşallah da burada herhangi bir şekilde sızdırma gerçekleştirmez. Buna şimdilik kontrol altında bakalak oluyorum. Çıkışımız Bu şekilde. Hava motoruna bir tane pipa filtre bağladım. Çünkü bu şu an elime yeni geldi. Bunlar oksijensiz kalmasın diye böyle bir şey yaptım. Şu an yem vermekle uğraşmayacağım. Şu an balıkları size gösterip hemen hava motorunu incelemeye başlayacağız. Buradaki bu görmüş olduğunuz yunusları artık yarısını yan akvaryuma almayı düşünüyorum. Çünkü boylanmıyorlar. Yakın zamanda Artemia desteklerine başlayacağım. Çünkü uzun süredir bu akvaryumdalar. Bana göre yavaş büyüdüler. Yavaş büyüyorlar. Bu sebepten ötürü şu an biraz duraksama içindeler bana göre. Bunlara böyle Artemia, canlı yem, protein yem vererek hızlı bir şekilde boylandırıp yan akvaryum almayı düşünüyorum. Çünkü dişilerinden iki tanesi de şu an ağzında yumurta bekletiyor. Şimdi yan akvaryuma geçelim. Onlara gösterelim. Asıl konumuz olan Resun marka hava motorumuzu sizlere göstereceğim. Bu arkadaki maalesef arka planda ayna gibi yansıtıyor. O yüzden ışığı açıp çekemiyorum. Tüm yansımayı karşı taraftan görebiliyorsunuz. Bu da hoş bir görüntü değil arkadaşlar. Bu hasta olan balıktı. Bakın iyileşti. Herhangi bir şekilde derisinde problem kalmadı. Arkada şu iki tane Yunus'um ağzında yumurta var. Onları görebiliyorsunuz zaten. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazmışlar. Maşallah bunları son gününe kadar kusturmayacağım. Zaten yerim yok. Yerim olmadığı için olabildiğince balıklara bu işlemi yaptıracağım. Arkadaşlar benim bir balık daha şu an ağzında yumurta var. Evet, benim 3 tane dişi şu an ağzında yumurta var. Şu an fark ediyorum. Birinci dişi, ikinci dişi ve üçüncü dişi. Bu sadece bunda yumurta yok. Ve bunu sizlerle birlikte görüyorum. Üçü de maşallah yumurtayla dolmuş. Bunu gerçekten farkında değilim arkadaşlar. Çünkü sabah işe gidiyorum, spora gidiyorum, eve dönüyorum derken balıklarla çok ilgilenemiyorum. Sadece yem atıyorum. Yani şu an ben yavruyu nereye koyacağım diye düşünürken balıkları patır patır yumurtluyor. Maşallah, inşallah sağ salim bu yavruları da alırız. Maşallah bakın şuna bakın. Dişilerin ağzı burnunda. Hepsi tıka basa yumurtayla dolu. İnşallah sizlerin de bu şekilde yavru alma duygularına erişirsiniz. Sadece bu dişim kaldı. Bu rahatsız olan dişimdi. Bu da yakında yumurtlarsa bütün dişlerim ağzında yumurta olacak. İçinde bir tane erkek gezecek. Müthiş bir şey olacak. Şimdi alt kata geçelim. Başımın belaları Japon balıkları. Antalya çevresinde olanlar Japon balığı almak istiyorlarsa kanalımı takip edenler bilir. Düzenli yumurta veriyorlar.
Alıp üretim için de kullanabilirsiniz. Şöyle elimi de göstereyim. Canlı, bakın kıpır kıpır sağlıklı balıklar. Herhangi bir şekilde sağlık sorunları yoktur. Bakın ne güzel renkleri tupturuncu. Antalya çevresinde olanlar bu Japon balıklarına sahip olmak istiyorlarsa bana Instagram hesabımdan ulaşsınlar. Instagram hesabımı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp bu balıklara sahiplenebilirsiniz. İsteyenler tabii ki vatoz, Yunus yavruları bunları da almak istiyorsa yine Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Şimdi konumuzu çok uzattık. Biraz da balıkları göstereyim çünkü çok kısa bir tanıtım olacak. Bu sebepten ötürü kısa bir video olmasını istemiyorum. İzleyenler arkadaşlar izlesin, videomu beğensin istiyorum. Şimdi <clears throat> çok da aham şaham bir marka değil desem aslında Resun markası çok kaliteli diyebileceğim fiyat performans ürünlerine sahip, üretimcilerin çok kullandığı bir marka türü. Atıyorum bir Eheim gibi, bir diğer markalar gibi değil ama fiyat performans ve tüm üretimciler bu markayı kullanıyor. Resun markasının LP serisini zaten tüm üretimhanelerde görürsünüz kompresörlerini. Şimdi 4 çıkışlı Resun Air Pump Air 8000 modelini aldım. Bu modelin en yüksek versiyonu. 4 çıkışlı ayar potu olan bir hava motoru. 100 litre ile 800 litre arasında diyor ama siz bunlara takılmayın. Bunlar fabrikasyon şeyleri. Şurada bunların tablosu var. Air 500'den başlıyor. Air 8000'e kadar. Şöyle makroya aldı ama şöyle çarpalım. Air 8000'e kadar bunun modelleri var. Şu an benimki sanırım dakikada 12 litre. Yanlış olmasın bilmiyorum ama dakikada 12 litre basıyormuş. 8 watt gücünde 240 voltla çalışan bir hava motoru. 4 çıkışlı. Direkt pompamızı gösterelim. Sonra çalışma sesini sizlere dinleteceğim. Bu şekilde şöyle elimi koyuyorum. Bir el büyüklüğünde büyük. Bu çıkıştır arkadaşlar. Metal. Herhangi bir şekilde plastik değil. Bilginiz olsun. Şurada bir ayar vanası var. Şu bildiğiniz ayar vanası. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde alt görünümü. Bu şekilde bir pompa. Yani çok da aham şaham bir şey değil. Şimdi ben bunu bir akvaryuma takayım. O zaman sesiyle birlikte kontrolünü sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu an motorumuzu bağladık. Şu an en düşük güç modunda bir tane çıkışına pipo filtreye bağladım.
Şu an pipo filtreden çıkan hava bu. Şimdi siz bunu böyle izlerken ben bunu maksimum alıyorum. Şu an tek çıkıştan vermiş olduğu hava bu şekilde. Düşürüyorum. Şu an en düşük modda hava vermekte. Ben bunu şu an yeterli hortuma sahip olmadığım için 4 çıkışa, 3 çıkışını da tek bir şeye çıkışa şu şekilde bir aparatla sağladım. Onu da şimdi sizlerle birlikte yapabilir miyim? Tek elle ona bakıyorum. Şimdi şunu şuraya bağlayacağım. Bir saniye. Şu şekilde. Buradaki her çıkışı da şöyle tek tek bağlıyorum. Evet. Şu an 3 çıkışın en düşük modda. Şu an en yüksek mod alıyorum. Şu an 4. çıkış aktif değil arkadaşlar. 3 çıkış maksimum güçte bu şekilde fokurduyor çok fazla. Ben bunu en düşükte alırım. Bu şekilde bu akvaryum için kullanıyorum. İlerleyen zamanlarda ne olacak? Şimdi bu akvaryumda arkadaşlar ben bunu 1 metrelik 3'e böleceğim. Her bölmeye lepistes atacağım ve her bölmeye pipo filtre sallayacağım. Buradaki iki çıkışı veya bir çıkışı 3'e bölüp buradaki havalandırma sistemini gerçekleştireceğim. Bir akvaryumu da burada, diğer akvaryumları da burada minik de olsa bir hava vereceğim. Bu şekilde güzel olacağını düşünüyorum. Ses bu şekilde. Maksimum ses de bu şekilde. Durum bu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. İlk defa ben bu markayı kullanacağım. Çok kişiden olumlu yanıt aldım. Bilindik zaten güzel bir marka. Tavsiye ederim. Önceki kullandığım marka bu. Tetra'yı kesinlikle almayın. Markayı kötüler gibi oluyorum ama aldım. Şu hava popülasyonunu iki çıkıştan alamadım arkadaşlar. Bunda da ayar vanası var. Ayar vanası yoktu sanırım. Bozulduydu. Neyse, ayar vanası yokmuş. Ancak bu performansı bu sesten alamadım.
Bunun bir çıkışı en düşük, en güçsüz modda çalışıyor. Almayın, almayın, almayın. Resun markasını şu anlık diğer kullanıcılar tarafından kullanıldığı ve olumlu yanıt olduğu için şu anlık tavsiye ediyorum. İlerleyen günlerde, aylarda ne olur bilmiyorum. Şu anlık iyi gibi. Herkes memnun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa yorumlar kısmına. Buradaki Japonları, vatozları ya da Yunus yavrularını satın almak istiyorsanız da Instagram hesabımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.